Kaza Fuar Caddesi üzerinde 13 Mayıs'ta meydana geldi. Kazada ağır yaralanan iki çocuk annesi Emine Şahin, kaldırıldığı Gazi Devlet Hastanesi'nde hayatını kaybetti. Kazadan sonra çıkarıldığı mahkemece tutuklanan araç sürücüsü Caner E. hakkında Samsun 8. Asliye Ceza Mahkemesi'nde dava açıldı. Kazada hayatını kaybeden Emine Şahin'in oğlu Zafer Minüz ile kızı Hilal Minüz, annelerinin kaza anının güvenlik kamera görüntülerini evlerinde gözyaşları içinde izlediler. Acılı aile 9 yıl önce de babaları Salih Müniz'i 48 yaşındayken İstanbul'da çalıştığı iş yerinde iş kazası sonucu kaybetmelerini, annelerinin de trafik kazası sonucu vefat ettiğini ifade eden kardeşler adalet istediklerini söylediler.
Kim gidiyor buradan? Ya minibüs şoförü olabilir mi bu hızda ya? Minibüs şoförü olabilir misin sen ya?